Selam.
Aleykümselam.
Affedersiniz. Ben Peri Azernu'yu görmek istiyorum.
Şimdi olmaz, dersi var.
Ne zaman biter?
Bir saat sonra.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dikkatli ol, yere düşme.
Hoş geldin yavrum. Gel buraya. Gel, gel bakalım. Evet, otur şuraya.
Ben tavşan olmak istiyorum.
Yine çok yaramazsın. İyi misin?
Ben iyiyim.
Baban iyi mi?
Babam da iyi.
Seni çok özledim, çok.
Aa, ben de seni çok ama çok çok özledim.
Canım benim.
İyi ki geldin.
<laughs> Sen de iyi ki geldin.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Söz, artık uslu bir kız olacağım.
Aferin. Yaramazlık yok değil mi?
Bir şey mi oldu?
Hayır, hiçbir şey olmadı. Ben ve Meryem Kaşan'a gidiyoruz.
Yalnız mı?
Evet.
Kaşan'da bir şey mi oldu?
Hayır, endişelenme. Ama ben mutlaka gitmeliyim.
Ne